Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. iki saattir şu videoyu çekmeye çalışıyorum. İnşallah bu sefer olur. Bakalım arkadaşlar. Şimdi öğrencimi elimize alıyorum ve tek hesaplaşmaya girip geliyorum. Orada hileli. iki saattir girmeye çalışıyorum ama olmuyor arkadaşlar ya. Ve girdim arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın bakın. Yeni yaz temasına uygun şeyler geliyor arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Ben niye bu kadar çıldırdım onu da bilmiyorum ama. Binde yedi yüz yedi yüz vuruyorum yalnız. Sen itebilir miyim? İtemedim. La oğlum gelsene şuraya ya. Aldı valla. Ben onu iyi vurdum, o da bana bir tane vurdu. Bak bir tane koyarım ölürsün, gel buraya. O üç spreyimden biri bile değmez mi? Güzel değdirdim ama kaç. Kaç kaç kaç. Oo vurdu. Vurma bana, vurma bana. Vurma bana. Bakın geldi. Nereden geldi? Pro oyuncu öldü. Hayır hayır hayır. Hayır. Lay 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 lay. Abi iki tane kurt adam Leon olmaz ya. Sıra sekiz eksi kırk mı? Bakın bu kısımda şey var emzin. Ah be gösteremedim bak. Hayda kolon olduk. Korksanıza. Korkmayın. Geçer gider, korkmayın. Abi şu şeyi çok beğendim. Geliyorum ben gelip. Uzun video çıkartacağım diye ölüyorum ya. Yemin ediyorum. Bakalım. Şeyi öldürür abi. Chrome Love dinlemez. Şeyi yok eder. Bam bam bam. Yalnız Crow onu yok edebilir. Pro oynuyorsa. Under Gamer altmış altı diye biri. Tamam, biz de dost olalım. Yalnız Under Gamer bizi satar ha. Satıyor satıyor satıyordur. Son anda kaçtım bu arada. Hmm, ne yapalım? Şurada böyle. Under Gamer.
Spike Crow aldı. Hop hop hop. Ha, nasıl ben de aldım? Nasıl aldın? Sıktım ama ya. Bak kupa kazandık. Ah be. Şöyle güzel olmuş. Bu şöyle. Bu şöyle. Başka da şeylerimiz var. P S G şöyle saf altı saf gümüş şeylerimiz var arkadaşlar buralarda. sekiz bit alalım bakalım. Sizi de bekleteceğim, kusura bakmayın. Bu sefer açık bırakayım. Konuşalım, sohbet edelim. Evet oldu. Girdim bakalım. Düştük monsterlara. Bir de lazım az yazıyorlar arkadaşlar isimlerine ya. Gerizekalılar herhalde ya. Batuhan ailesi bir de bir yaptı. İki de iki yaptı. Bibi yaklaşma Bibi. Bibi yok eder Bibi. Bibi yok ederim seni. Yalnız şunu koyacağım. Yat, yatıralım bir Bibi biz. Jackie yaklaşmasın bana. Ya Jackie yaklaşmasın bana. Ya abi bir kişi alıyorum ne kendinizi öldüreceksiniz. Gerizekalılar ya. Başka oyun modu oynayalım. Süper şey, şehir saldırısı oynayalım. Bakalım. Öyle oldu. Sonunda bir oda bilir, buldum ya. Safar. Niye kolda şey yok? Kostüm. Allah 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 vere vere vere. Tarayın gençler. Ben hasar arttırıcı koyacağım buraya, merak etmeyin. Şuraya hasar arttırıcı koydum. Dur dur dur. Vurma bana. Oğlum niye illa ben ya? Oğlum ne yapıyor lan bu Colt? Yardım ediyor lan.
Ben açtım mı bu arada videoyu? Bakalım. Hasar yaptırıcı koydum bir tane. Durdurdum. Virüs bit geberdi. Bizim klanımız yok mu ya? Hadi Ömer'in. Aa, bir tane karakter yok bunda. Aa. Bu videoyu unuttuk yalnız. Şimdi biz bir arkadaşla gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Oh. Şarjım az kaldı yalnız. Hazır ver hadi ya. Biz girip hemen Allah'a şükürler olsun bulduk be.
Lan Leon geldi, dur. <laughs> Tek attım. Leon'a tek attım bu arada. Allah, bir tane daha Leon. Vur ona bir tane. Allah. Klonumu koymuştum ama ben ona. Ben internetten Malta diye bir de geri çıkarttım. Ay, salamaz ben. Ben olsam çıkarım kanka. Bakalım. Sonra tekne girdik bakalım. Selamun aleyküm babu. Dur dur dur, o Sprout bizi alır. Ne yaptın ya? Sprout ne yapıyorsun sen? Ya, ne oldu lan? Oo, aldım öldüm, aldım öldüm. Çok iyiydi. Mükemmel. Onun canı full la dal. Bakalım ne yapacağız. Burada son andımız olsun bu video. on bir dakika oldu ve zorluklarla çıkıyorum günlerdir bakalım. Aa, dur dur dur. Aldım onu. Bak troll yapacağım. Aynen onu git. Kanka gel gel. Allah gördü gördü gördü. Nasıl gördün lan? Hayır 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 hayır. Lan lan lan. Göğe sıkıştım. <laughs> Vuramıyor da. Aa, vurdu ben. İki el. Hayır arkadaş geldi. Kaç kaç kaç. Tamam ona bulaşmadılar, ben geldim zaten. Selamun aleyküm baba. Abi nasıl maçı? Durmadan ölüyor. Abi hadi be. Keşke görünmez yapsaymışım kendimi. otuz kupa güzel.
Bu karakter dedim. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.